Evet bitti dedem.
Evet arkadaşlar, bugün kaymakam geliyor. Ona yemek
Sen gitmiş ben gidiyorum.
Şeyma'yı göster. Dur bekle.
Sen!
bir saniye bir cümle kuruyorum. Onlara yemek vereceğiz.
Ya yemek hazırlamış Şeyma sana.
Vlog çekiyoruz.
Koş yemek hazırlamış. Evet şimdi Şeyma ve Çisem'i göreceksiniz. Şuralardalar. Biz de Ural'la beraber.
Duysun bedalar taşlar çok seviyorum demiş miydim?
Oraya şey yazacağım. Evet
Evet vlog yeni kişi katıldı.
Konuk olarak Rümeysa. Diğer TikTok adıyla Selena Gomez.
Telefonum çalıyor.
<laughs> Onu benzetmişlerdi.
Ada niye arıyor beni?
Kanka.
Ve şimdi Rümeysa ile şarj aleti almaya gidiyoruz. Bir arkadaşın da şarj aleti kalmış. Niye öyle bakıyorsun?
Okulumuzu göster şu arkada.
Okulumuz İMKB. Bu fikri.
Bu da bağırıyor.
Neden buna fıkrı koyduğumuzu anlatıyorum. Ama biraz daha gel, ben böyle yapışayım. Bu taraf.
Bak şimdi göstereceğim ben size bir şey şimdi. Bak şimdi bak.
Tamam.
Çekiyor. Yani mesela çekemiyor ya.
Ben nasıl?
Tamam sen şuna ver Allah için.
Ben
Hayır.
Ya.
çekeceğim.
Evet benim Kürtüm önden gidiyor.
Böyle kameraman mı olur ya?
Tamam kanka çek.
Tamam çekiyorum.
Çek.
Bak yan çek.
Ya düzgün çek. Böyle çek kanka.
Araba geri ay motor.
Araba dediğim.
Motor.
Evet. Ya lütfen düzgün çek ya.
Tamam.
Tamam hadi sen anlat ben seçeyim.
Yalnız benim vlogum, her şeyim, hayatım sizsiniz.
Kanka bak bu bir şey söyleyeyim.
Ama sen niye şunu gözüme sokuyorsun? Allah için videoya bakabilir miyim abi?
Lan 0.5'le çekiyorum.
Bir bak. Lan 05.
Bak bire çekince çok yakın oluyor. 0.5 çek. 0.5'e al. Bak cidden 0.5 daha güzel.
Aldım şu an. Ama Nazlı ben yukarıdayım.
Ya olur Rümeysa sen çek. Allah için sen çek.
Biraz da Rümeysa'yı. Biraz ama kafanı çekeceğim.
Ömer seni çok
Beni...
Rümeysa <laughs> Burayı.
seviyorum bebeğim.
Ya yan çek, yan çek.
Ya düz çekme. Ya çekeceksin. Heh.
Ha, aynen. <laughs> Enes Batur'a meydan oku diyor.
Niye alttan çekiyorsun?
Gelmiyor.
Yukarıdan çeksene. Ha? Oh be.
Çekiyorum ha.
Çek. Ya vallahi.
Çekiyorum zaten. Ama aşağıdan çekme.
Tamam ben çekiyorum. Sen gör yap.
Arkadaşlar benim elim şişti. Neden şiştiğini bilmiyorum. Bana diyorlar ki gel yürü. Bana diyorlar ki yerinde durmuyorsun. Ne oluyor oğlum? Bana diyorlar yerinde durmuyorsun.
Nerede?
Kuzenimi ayarladım arkadaşlar.
O an bir an için yanar. Beni
Var ya açınız çok güzel ha. Yemin ederim.
Her zaman çünkü biz varız için. Ay.
anlarsın hayat.
Elinle kapat, geçiş yapalım, orada açarız hadi.
Evet arkadaşlar, okula geldik. Hanife Hoca geliyor.
Evet, biz şimdi geldik oturacağız diğer atölyede. Evet. Kaymakamların <laughs> gelmesini bekliyoruz. Evet, bu kadardı arkadaşlar.
Aa, şarjını da görüyorum.
Ezgi, Naz, Yaren, Rümeysa. Başka kim katıldı?
Ben de
Utandım şimdi.
Ay yakından olma.
Sustum artık.
Ya Fikri'yi de bana ver bari.
Boynunuzu getirin bakayım.
Buna kapıldım, korktum.
Oradan çıktı bu. Bu da ağlıyor mu?
Yarım saattir
Evet, ağlıyor.
Yeni stil, yeni transfer. Aksan KGNC kahver.
Artık
Yara bere üstüm başım kan. Sever beni düşen manita. Bas vermem ama o.
Buraya gel.
Evet, şimdi işte biz bekliyoruz kaymakamı. Ne zaman istediği zaman gelecek.
Göklerde kartal gibiydim, kanatlarımdan vurur.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi Çisemler yukarıya gitti. Ondan da biz çocuklarla kaldık. <laughs> Biz nasıl oturuyoruz arkadaşlar? Çisem vloguna şu anı koyacağım. İşte bekliyorum.
Kaymakamın Evet. Şeyma bir şey konuşmaya çalışıyorum. Sus lütfen. Tamam. Evet arkadaşlar, kaymakamın gelmesini bekliyoruz. Oturduk atölyede. Ne olsun istiyorsun? Anlatıyorum böyle böyle. Şöyle çek Şeyma. Rümeysa var orada. Ben seni de çekeyim. Nazlı burada olsun.
Tamam.
Nazlı'yı bir an kaybettik. Sonra mal mal video çekiyormuş, orada oturuyor. O elimi çekme. Sonra baktım.
Elini koy, Nazlı'nın yanında.
Şimdi bölüm hocalarımızla bir video. Evet, Ataberk hocam.
Hocam çok, çok iyi, çok yakışıklı çıktınız gerçekten. Ben hep size söylüyorum yakışıklı. Evet arkadaşlar, el sallattın. Gittin hocaya dedin ki hocam sizi de sallayacak mısın? <laughs> Bunu gidip kızlara söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, bitiş. Değil.
Hepsi aşağıda.
Evet arkadaşlar, biz yemekleri yedik.
Hayatımın en iğrenç günü. Ne bir videoda çıktım. Ne
Çıktın. Videoların çoğunda çıktın. Kalıbını da basarım. Kanıtlarım sana.
Bana ne abi, çıkmadım.
Çek. Ne ya artık? Çekiyorum.
Hayat şaşırtı.
Çisemw. Oha yeni TikTok videosu.
Biz şimdi yemek abi bir cümle kurayım. Biz şimdi yemek dağıttık, yemeğimizi de yedik. Şimdi bir parka geçeceğiz. Şu an
Çisemw.
Arkadaşlar şimdi okuldan iftarı ben demiş olabilirim. Okuldan şimdi
Hocam görüşürüz.
Biz şimdi okuldan çıktık. Parka gidiyoruz. Ama ben Çamlıca'ya gitmek isterdim.
Haklısın ama zaman sıkıntısı.
Saçlı 1.66 mine gördü dalgayı dedi mala ne titredi.
Ya burayı çek. Burayı.
Beni mi çekiyorsun?
Yok.
Saçlı 1.66 mine gördü dalgayı dedi mala ne titredi eli düştü dopamine.
Ben de tanıdım. Evet arkadaşlar ben de gördüm.
KDV TikToker. Koş. Magazin koş. Çisemw ben koş. TikToker. İnşallah TikToker otobüs çarpmaz.
Sen beni çek.
TikToker. TikToker gelsene.
Aa, örümcek yok.
TikToker yok.
Burada. Kameralardan.
İnşallah arabanın üstünden atlar geçersin. Tut tut. TikToker. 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 TikToker çocuklarını bırakıp kaçtı.
Şimdi koy elini vicdanına. Hak
Al ve çocuklarını boğul.
Neydi fikri?
Aradan arasam mı bu gece?
Yapma öyle, çekme beni çek. Nereye çekebiliyorsun?
Mertcan Bahar hep böyle biliyorlar.
Kimler çekiyor?
Mertcan Bahar.
Çisemw Melda Işık kameralara şöyle yansıdı.
Hayır.
Senin içinde üç harfli bir şey var.
Ne bakıyorsun lan İzmarit? Akıllı.
Hayır, hayır.
En son bir de
Küt saçlı 1.66 mine gördü dalgayı dedi malamı ne? Titredi eli düştü dopamine, müptezeller multivitamine. Küt saçlı.
Şimdi Nazlı'yı götürüyoruz metroya. Sonra ardından Rümeysa ile eve gideceğiz. Şeyma da eve gidecek. Göster Şeyma. Ben gidiyorum ama haber.
Sen söyle.
Ne oluyor oğlum?
Kapıyı sevdim, yoktur gidecek
Boylarına bakarım, saçına gül takarım,
saçına gül takarım, kız senin gülüşüne İstanbul'u yakarım. Elimde çiçeklerim çoktur diyecek.
Biz bugün fotoğraf çekildik. Ayın sınıfı ilan edildik 11F. Derken onu da vlog koyar belki Nazlı. Vlogu bunu ekle, tamam mı?
Tamam kanka.
Melike'yi de çek.
Melike sen 05 çekim daha cool gözüküyor.
Davranışlar sergilemeleri sebebiyle Mart ayının sınıfı 11F.
Yasaksın artık bana, gerek yok utanmana. Gururlu kalbim sana hayırlı günler diler.
Küt saçlı 1.66 mine gördü dalgayı dedi malamı ne?
Vlog bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atın.